Abi bak hele bak İlhan abiye bak.
Sen ne bilin lan cahil.
Ananın balığı.
Mamalıyor ya uşak.
Hadi lan poşet. Eline koluna sağlık abi, harbi var ya S olmuş ha. S S S S.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
What the dog doing?
Abi namusuma oldun ha.
Yarrak gibi
Hadi lan oradan poşet sen de. Bak hele beni şu Bodrum'a 2 günlüğüne bıraksınlar. Geri döndüğümde 2 yıl fazla yatmayanı koruyan gırtlağını sikeyim. Bak hele.
Direkt seni. 2 gün için 2 yıl atılır mı oğlum?
Hadi lan poşet.
Ozi. Uyuma sen onlara.
Ben o 2 günü 2 yıllık yaşarım.
Size çözümü söyleyeyim mi? Ben 2 gün bıraksınlar, geri gelen namusuna akıyor.
Sevdalandı.